Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Dün aslında konuştum uzun uzadıya ama Sayın Komisyon Başkanımız, gerçi burada yok Emrullah İşler Bey, bizi yalanlayan bir açıklama yaptı bu denklik konusunda bilhassa. Onun üzerine tekrar konuşma ihtiyacı hissettim. Şimdi bu denklik problemini reddederek bu gençlerimiz de adeta yalancı ilan ediyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Şimdi problemi tespit etmemiz lazım. YÖK Başkanı Sayın Erol Özvar'ın komisyonda bir cümlesini hatırlıyorum ben. O cümle beni çok etkiledi. Dün bu konuşmamda kullanmadım ama şimdi söylemek zorundayım. Dedi ki bu denklik meselesi, yani bunları hepsini çözersek, kabul edersek Türk üniversitelerine büyük kötülük yapmış oluruz dedi. Komisyonda YÖK Başkanı'nın ifadesi, ben uydurmuyorum. Şimdi nasıl bir kötülük yapmış olacağız? Üniversiteler nasıl bir kötülük yapmış olacağız? Bunun açıklanması gerekir. Bakın Sayın Başkan'ın verdiği rakamları bile değerlendirsek 2015 ile 2020'yi baz alsak, 2015 yılı öncesini hiç hesap etmiyoruz bakın. Toplam başvuru sayısı 2015-2020 arasında 49.167 kişi. Denklik alanların toplamı 29.089. Yani bir hesap yaptığımızda 49.167 eksi 29.089 dediğimizde geriye 20.078 kişi kalıyor. Yani bir 100.000 rakam var ya. İşte bu 2015'ten önce denklik talebi olanları da bu gençler ilave ediyor. 100.000 denklik mağduru var diyor. Ama YÖK Başkanı bunu reddediyor. Şimdi değerli milletvekilleri, reddetmeyle mesele çözülmez. Mesela çocuk yazmış, diyor ki 2019'a kadar Azerbaycan'dan mezun olan diş hekimlerine denklik veriliyordu. 2019'dan sonra verilmez oldu. Neden? Makedonya, vizyon, siz doğrusunuz, herkes yanlış. Ne güzel vallahi ya. Ne güzel devlet yönetmek ya. Siz doğrusunuz, herkes yanlış. Bu 100 bin genç yanlış, AK Parti doğru. Olmaz sayın vekilim ya. Böyle kulak tıkayarak meseleyi çözemeyiz. Şimdi burada Vizyon Üniversitesi'ne başvurmuş. Bakın, tanınırlığı var bu üniversitelerin YÖK tarafından. Öğrenciye tanınırlığına dair belge verilmiş. Öğrenci de YÖK'ün o kararına istinaden o üniversiteye gidiyor. YÖK tanıyor diyor. ÖSYM kılavuzunu alıyor. Çocuk mezun oluyor. Başka bir durumla karşılaşıyor. Senin denkliğini tanımıyorum. Niye? Vizyon Üniversitesi Türkçe eğitim öğretimi yapıyor. Ya baştan niye demediniz bu çocuğa bunu? Ve devlet kredi de veriyor bunlara bakın. Devlet kredi veriyor okurken. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Kredi verdiğiniz çocuğun denkliğini kabul etmiyorsunuz. 3 tane karar var bakın. İsimleri var burada, belgeleri. Aynı üniversiteden mezun olmuş Bulgaristan'dan. Birine fark dersleri vereceksiniz. Birine seviye tespit sınavına gireceksiniz diye aynı yerden karar geliyor. Neden ya? Aynı okul. Sayın YÖK Başkanı şöyle bir açıklama yaptı bize komisyonda. Biz devamsızlığı şöyle tespit ediyoruz dedi. Pasaport kontrolü yapıyoruz. İşte ilgili birimlerden, Dışişleri Bakanlığı'ndan o ülkeye gidip gelmediğini teyit ediyoruz. Ya bu konuda yargı kararı var. Yargı karar vermiş. Bunu yapamazsınız diye kararı var yargının. Türk yargısının kararı var. Ama YÖK o kararı bile Görmezden geliyor. Değerli milletvekilleri, böyle olmaz. Şimdi bu gençlerin iddiası 100 bin denklik mağduru var. İşte rakam ben verdim. Hadi 20 bin olsun diyelim ya. 100 bin değil de 20 bin olduğunu kabul edelim. 30 bin olduğunu kabul edelim. Gelin bunu araştıralım.
Tamamlayın.
Değerli milletvekilleri, bunu araştıralım. Sayın Vekilim, gülerek mesele çözülmüyor ya. Bu çocuklar gülmüyor. Bu çocuklar hayatının en kötü günlerini yaşıyor. İşsiz geziyor. Elinde diploması var, işe yaramıyor. Buna nasıl güleriz? Bunlar ağlıyor. Biz burada gülemeyiz. Gelin, biz araştırma teklif vereceğiz biz. Önergesi vereceğiz İYİ Parti olarak. Kabul edelim. Sizin söylediğiniz mi doğru, bu gençlerin söylediği mi doğru? Araştıralım ya. Kaçmayın. Gelin araştıralım. Eğer bu gençler haklıysa bunların denklik problemini çözelim. Bunlar Türk çocukları. Bunlar bizim evlatlarımız. Suriyeli bir öğrenciye verdiğimiz hakkı Türk çocuklarına çok görmeyin diyorum. Saygılar sunuyorum.